Hadi.
Herkese merhaba de önce.
Herkese merhaba.
Bugün ne yapacağız onu anlat. Ne yapacağız bugün? Utanma. Ne yapacağız bugün anlat. Kurabiye yapacağız.
Kurabiye yapacağız.
Nasıl kurabiye yapacağız? Kalıplı kurabiye yapacağız. Süsleyeceğiz sonra üstüne birlikte, değil mi?
Hı hı.
Bugün kanalımda Little Chef Hakkı var. <laughs> El salla herkese. Tamam. Hadi başlayalım bakalım o zaman şimdi.
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it.
Kalıplarımızı gösterelim mi? Hamurumuz oluyorken.
Yes. Yes.
Yes, gösterelim onları.
Oh, güzel güzel.
Sen göster hepsini tanıt. Bu ne mesela? Göster. Yıldız.
Yıldız.
Evet, Türkçelerine biraz zorlanıyoruz.
Mickey.
O Mickey mi Minnie mi? İyi bak.
Mila.
Minnie o. Fiyongu var çünkü.
Köpek.
Köpek.
Ev. Balık.
Balık. Biraz bağırarak konuş.
Mickey.
Mickey. Bunlardan kurabiye yapacağız.
Ee, yapacağız tabii. Neden yapalım?
Bence de neden yapmayalım?
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my
Şöyle kıvamda bir hamur.
Bir tadına bakıyorum.
<laughs>
Güzel.
Güzel olmuş mu?
Yani pişiremedik. Yani böyle yapacağız.
Evet, öyle yapacağız.
Böyle. Böyle. Bu da çok güzel ha.
Güzel mi? Evet.
Yırtıldı ama. Aa.
Bütün yapıyorsun. Dur. Birazcık un serpelim altına.
Bütün mü?
Dur.
Çok iyi. Ben açayım, sen kes, olur mu?
Tamam. İyi olmaz. İyi olur.
Daha iyi olur sanki, değil mi?
Hı hı. Bence de daha iyi olur.
Evet, biraz zormuş çünkü bunu açmak.
Aa. Biraz aldım.
Daha çok şekli aynı anda yapabiliriz.
Ha?
Koş ellerini yıka ama. Bak elini ağzına sürdün. Şimdi tekrar buna süreceksin. Öyle hijyenik çalışman lazım mutfakta.
Ha.
Evi yap. Evi yapmamıştık.
O ev, eve mi? Ha, tamam. Buraya. Ben.
Tersine ters.
Olsun bir anneciğim. Bir şey yapmadık. Hmm. Çok iyi bebeğim, bebeğim. Çok iyi. Yani bu yağda böyle şey kullanabilirsiniz böyle için. Göstereyim size. Böyle. Gördünüz mü? Böyle. Böyle. Ondan sonra böyle alıyoruz. El, elimiz yanmasın diye.
Evet, böyle bir bilgiyi takipçilerimle paylaştığın için teşekkür ederiz diyoruz.
He tamam.
Onlar da yanabilirler çünkü dikkat etmezlerse, değil mi? Devam edebilirsin sen koymaya.
Ama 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 siz dikkat edin. Ama elini yakma. Ben daha önce elimi yakmıştım. Alıyordum ondan sonra.
Neden yaktın, nasıl yaktın peki elini? Anlatmak ister misin?
Ben şuraya şuraya değdim. Şuraya değdim.
Evet, yine küçük bir şef macerası. Senin adın ne?
Ama ben şuraya yapayım.
Tam adını söyledin mi sen? Adın ne senin?
Hakkı Özer.
Hakkı Özer, evet. Sen
Benim adım Hakkı Özer arkadaşlar.
inanılmaz tatlı bir şefsin sen.
Aa bak bir tane bu geldi.
Tamam.
Şimdi şimdi böyle toplayalım. Bu bayağı oldu.
Oldu mu? Yardımcı olmamı ister misin?
Yok istemem.
Onu sen aç o zaman. Bunu da son olarak ben açayım.
Böyle koyayım ya. İyi olmaz mı?
Dur, olmadı.
Evet.
Biraz toplamamız gerekiyor.
Evet. Oh.
Teşekkür ederim.
Kime dedin öyle?
Sana da dedim. Onları önümden çektin ya. Hadi bakalım, öğrendin, yap şimdi bunu yapabileceğini. Bastır. Kendine doğru biraz.
Yaptım bence.
Evet. Bir de şimdi diğer tarafı tut böyle.
Tamam oh.
Hı.
Böyle yapayım.
Bastır. Dur. Dur.
He, şimdi oldu. Oh. Yapayım mı? Dur be.
Hı. Tamam, ellemiyorum. Dur. Oraya çok ileri doğru ittirme.
Ben yaparım.
Bak burası toplanıyor sanırım. Biraz yapışıyor. Hı.
Cookie, cookie oğlu bazen olur.
Bazen olabilir, evet.
Görememiştim de arkadaşlar. Buraya mı koyuyorum? Tamam. Aa. Ben bilemedim şimdi ama.
Çok yakın ittirme.
Bu buraya da an anladım. Buraya da. Bu, bu şu buraya da.
Olabilir. Nereye koyarsan oraya olur.
Şuraya. Ama ama bir tane bir şey var. Bir tane.
Hı. Şimdi sen bunları al koy.
Tamam.
Buraları biraz ince olmuş. Ben biraz daha kalınlaştıracağım.
Ben böyle. Ben böyle elim, elimden alıyorum dur. Hmm. Böyle çok iyi oluyor. Oh.
Çok pratik.
Böyle çok easy galiba değil mi arkadaşlar? Böyle çok easy oluyordu arkadaşlar.
Bakayım burada. Bunları da sadece yuvarlak yapalım mı?
Hı hı.
Olur mu?
Hı.
Çikolata.
Çıkıt çıkıt çıkıt.
He? Ha dur, evet. Çikolatalı yapalım mı bunları?
Aa evet. Unuttuk onu yapma değil mi?
Şundan değil mi?
Aa çok le, çok leti unuttuk değil mi?
Dark mı? Ha? Milk chocolate.
Aa hiç iyi olmadı bu. Aa neden öyle yapıyorsun? He?
Bunlar da çikolatalı olsun.
Aa. Bir tane alabilir miyim bunu?
Alabilirsin.
Bir tadına bakmak istedim de.
Bak bakalım.
Güzel. Arkadaşlar şuna bak, içine bakın.
Çok mu büyük oldu bu?
Yani siz göremiyorsun, yürümüyorsun ya.
Ver ver. Onu ezeceğim.
Çok tatlı. Aa, ne yaptın şimdi sen bunları? Bir tane aldım ben.
<laughs> Sen yapmayı bıraktın, yiyorsun şu an. Daha mı tatlı yemek? Tadı önemli ama değil mi? Tadı, kullandığımız malzemenin kalitesini ölçüyorsun şu an.
Aha.
Kesinlikle.
Sadece tadına bakmak istedim. Çok güzel.
Evet. Güzel miymiş peki? Nasıl?
Açalım mı?
Ne?
Böyle kalsın demek.
<laughs> Yemesi daha mı rahat oluyor açık olunca?
Bir tane alacağım.
<laughs>
Ne istiyor? De bir tane. Bitti. Böyle. Bir tane aldım böyle. Böyle üstüne koyuyorum bak. Am.
Bak.
Ama bence yeter sence.
Sence de yeter. İstiyorum. Çikolata beni su istiyor diyor ama.
Aha, gerçekten mi?
Aha. Subscribe atın arkadaşlar. Herkes subscribe atmıyor bize. Ondan sonra lütfen subscribe atın lütfen.
Bir de bir de like.
Like atın.
Eğer beğendiyseniz videomuzu
Beğen, beğendiniz mi bizim blondumu? O zaman like atın beğendiğimiz. Sevmediysen bir tane koyun buraya.
dislike,
Sev, sevdiğiniz subscribe yapın.
like atın. Like atın.
Like.
Evet, bir de kendinize iyi bakın.
Bir de kanalı kanalı yapın.
Şimdi biz üstüne royal icing'ini yapacağız bunu süslemek için.
Ama unutmayın like attığımı, tamam mı?
<laughs> Tamam, bence anladılar. Bence like atacaklar. Ee, şimdi royal icing için nelerimiz lazımmış Hakkı Özver?
Şimdi bunu
İki adet yumurta beyazı ama biz ne yapacağız? Yumurta beyazı yerine e, yumurta beyazını toz haline yapabilirsin ben koyduktan sonra.
yapabilir miyim ben? Yaşasın. Ben de ilk önce elimi yakmıştım. Tabi burada göstereyim. Ben bilmiyorum. Şuraya yapmak işte. Yak, yakmıştım elimi yani. Çok ağlıyordum ben de. Yapayım mı? Yapmak istiyorum. Ben yapmak istiyorum.
Bir saniye anneciğim.
Yapayım mı?
Sen bunu yapamazsın.
Neden?
Zor çekeceğim.
Ne yaptın ama?
Ufak bir kaza. Tamam, yeter artık.
Yapma.
Sıcak değil mi? Ben şundan istiyorum.
Arkadaşlar cookie yiyorum.
<laughs> Nasıl olmuş şey?
Bu hamur olmuş galiba.
Olmuş.
Ben ben bu benim olsun.
Kalın oldu bana biraz mı?
Güzelmiş.
Çok güzel olmuş.
En çok iyi.
Beğendim.
Ben de beğendim. Çok tatlı oldu. Ben öğrendim ya arkadaşlar yemek yapma bence.
Bir tane daha vanilya koyacağım ben. <laughs>
Ben sevdim bu işi.
Süslemeler bitecek galiba. Öğrenmiyorum.
Bunu karıştıralım.
Çok güzel arkadaşlar. Güzel düşüyor arkadaşlar böyle.
Bunu balığa falan kullanırdınız.
Yeşil yok. Evet. Yıldız.
Benim telefonun şarjı bitiyor.
Yıldızı çok tatlı oldu ha.
Tepsi.
Bitireceğim, bir tane bir tane aldım. Yemeyeceğim.
Koyayım mı?
Koysan ne olur? Gene aynı renk olur.
Pembe mi? Tadına bakayım mı?
Oğlum bakma dur. Şimdi ben ev yapmak istiyorum. Sen ne yapmak istiyorsun?
Bu, bu kırmızı.
Sen başlayabilirsin üstünü yapmayı istiyorsan.
Ben
Ben kendiminkinin içine koyacağım şimdi, dolduracağım bunu.
tamam. Ben yıldız. Bu yıldız kırıldı, bu yıldız iyi. Al. Hmm.
Sen ne yapacaksın şimdi?
E. Yıldız koydum. Yapayım mı?
Yıldız. Benimki akıyor, benimki olmadı.
Benim oldu.
Seninki oldu.
Seninki biraz çok iyi.
Çok sulandırdı.
Aa, haberin olsun, o zaman yeniden yapacağım.
<laughs>
Hiç iyi olmadı bu, değil mi?
Benimki çok çirkin oldu Hakkı Özer. Sulandırdı benimkini.
Mavi koymalısın.
Ne yapacağım ben ya? Kromender yok.
Bardağı yap bardağı. Daha kolay olur.
Hadi kromender versene.
Ben de bilmiyorum acaba.
Lütfen.
Burada benim yanımda.
Aktı da biraz.
Aa, de, ya, ya.
Tamam, önemli değil o.
Çekersin kenara.
Heh.
Korkuyorum ama.
Tamam, bir şey değil, çok güzel olmuş seninkisi. Devam et bakalım sen yapmaya.
Of. Ne yaptım ben? Ay. Şuraya bir. He.
Kırmızı olmadı annem, o yeşil olmadı o. Şarj bitiyor. Çok koydun ama sanki.
Biraz böyle koyayım. Güzel ha. İyi olmadı. Ev, ev çok zor ya, değil mi anne? Bence benim benim de senin gibi oldu, değil mi?
Evet, dağılıyor. Olsun, boş ver.
Çünkü çünkü ev çok zor ya ondan. Ev çok zor.
Yine bunu yapalım.
Bayağı zor. Dikkat et. Ben onu yapmak istiyorum, lütfen ver ver ver.
Olur.
Tamam. Sana bakayım. Bakayım. Bunu verebilir misin? Dur.
Aa. Sıçramış içinde. Dur önce bundan dökeyim birazcık.
Evet, bu bu buraya alabilir. Aa, keşke öyle yapsaydım. Senin gibi.
Oy. En çok bu hoşuma gitti.
Aa, sen ne yapıyorsun? Benim benim peki nerede?
Senin Mickey de orada. Bilmem, bu şuradaydı.
Benim evim nerede?
Te burada, şuraya koydum. Nereye koydum? Şuraya koydum. Te.
Aa, benimkini yaptın.
Hı hı. Hadi bak gel bakalım, videomuzu burada sonlandıralım.
Teşekkür ederim.
Bir şey demek ister misin takipçilerine? Bir şey demek ister misin?
Ya.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim de.
Beni izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim.
Kanalımıza abone değilseniz
Kanalımıza abone değilseniz, hı?
abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz like atın.
Beğendiyseniz like atın.
Bye bye.
Bye bye.